Evet, merakla beklenen o gün geldi sevgili dostlar. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Outlast'in bir demosu sızdırılmıştı ve o demoyu bu videoda yeni mekanlar da dahil olmak üzere, yeni mekanikler de dahil olmak üzere bu videoda her şeyi göreceksiniz ve karşınızda Outlast'in o oynanamayan PAX demosu arkadaşlar. PAX etkinliğinde oynanan o demosuyla karşınızdayım. Evet abi, sadece demoyu değil, yeni mekanlar da göreceğiz. Oyunda olmayan, yani orijinal oyunda olmayan yeni mekanlar ve yeni mekanikler var. Çok şaşıracaksınız arkadaşlar. O yüzden videoyu başından sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ve bu videoya şöyle bir deli bir like bombardımanı bekliyorum arkadaşlar. Beğenilerinizi bekliyorum, yorumlarınızı ve aboneliklerinizi bekliyorum. PAX demosu nasıl başlıyor arkadaşlar? Direkt bu şekilde başlıyor. Bakın aşağıda böyle baktığınızda, bakın burası kapalı. Buranın kapalı olmasının sebebi bu demoya özel bir başlangıç arkadaşlar. Yani normalde biz şuradan başlayıp buraya gelip eğilerek geçiyoruz ama burası kapalı. Hadi bakalım başlayalım. Burada bazı kaplamalar sadece bu oyunun başında yok arkadaşlar. Sızdırılırken herhalde kaplamaları bazı unutmuşlar, bilmiyorum. Ama bu şekilde başlıyor. Bakın burada direkt Night Vision nasıl kullanacağını söylüyor. Direkt bu tarafta arkadaşlar. Night Vision'ı açıyorum. Bakın bu şekilde. Görsel anlamda, grafik anlamında biraz fazla böyle bir duman efekti var gibi, sis efekti var gibi geldi bana orijinale göre. Tam çıkaramadım ama bakın animasyonlar biraz garip. Direkt zıplıyor böyle. Garip bir şekilde. Şöyle gidelim. Bak burada duvarlar falan yok. Bazı eksik şeyler var. Bakın burada normalde bir kutu yok arkadaşlar. Normalde burada böyle bir tahta gibi bir şey var. Bak kollar falan <laughs> titriyor. Tahta falan var. Tahtanın üzerinden geçip zıplıyordunuz. Böyle küçük küçük farklılıklar var. Öyle bir kıyaslama da yapacağız. Şöyle bir gidelim abi. Şuradan bir girelim. Ve bakın müzik girmedi. Sadece ışık kapandı. Şöyle bir açalım abi. Buralar kan revan içinde bakın. Şu şekilde görüyorsunuz. Şimdi şu kapıyı bir açalım. Gel abi, gel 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 gel. Heh, işte bakın burada normalde arkadaşlar orijinal versiyonunda ceset yok. Burada var. Bakın. Bu arada tepki de veriyor karakter. Normalde bu tepkiler de yoktu arkadaşlar. Hatırladığım kadarıyla orijinal oyunda, normal versiyonunda. Bakın görüyorsunuz burada bu şekilde. Şöyle bir gidelim bakalım ya. Şu kapıyı şöyle açayım. Animasyonlarda bir değişiklik var mı? Koşma. Oo, şöyle elini falan atıyor. Normalde de vardı da sanki bunda bir hızlı attı gibi. Normalde de vardı sanki ya. Normalde de var sanki. Evet evet evet. Şöyle Bunny'e bakayım bir. Ha, Bunny de aynı gibi. Okey. Şöyle bir geçelim abi. Squeeze yapalım. Squeeze yapalım abi buradan. Şöyle el yüzleri falan var. Güzel. Öyle yaptım. Güzel. Pil alma şeyi de aynı. Bu arkadaşlar ilk versiyon demonun biraz gelişmiş olan versiyonu sanırım. Çünkü onda böyle animasyona böyle garip bir alıyordu. Daha o oynanabilir halini almadı. Muhtemelen yakın zamanda çıkar arkadaşlar. Başka versiyonları da var çünkü bunun. Abi şurada kurşun delikleri falan var. Normalde var mıydı bunlar ya? O kadar dikkatli bakmadım. Şu kapıyı açalım. Ha, bu şeyleri okuyabiliyor muyuz şu an?
Ha, interaktif interaktif diyor. Çok yazı yazılmamış buraya demo olduğundan. Aa, kimse kapıyı kapatmadı. Aa, burası kırık. Oha, bak buraya hiç gelemiyordunuz normalde arkadaşlar. Kapalıydı burası. Oha, güzel. Dur bakayım, açılabiliyor mu bunlar? Vay, iyiymiş. Aha, dur lan, sakin ol. Ha. İyiymiş valla. Bakayım. Damla falan var, okey. Kan damlaları. Şurada bir şey vardı. Bağırsak gibi bir şey vardı galiba, yok. Bu ne lan? Allah cezanızı versin. Onun yerine başka bir şey var. <laughs> Okey, geçelim. Şuradan gidelim. Bak kapıyı kapatacak normalde birisi. Aa, aksiyon yok burada o demoda. Okey. Bu demoda o aksiyon yokmuş arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burada olur mu? Burada da yok. Tamamdır. Tamam. Evet, belli başlı kaplamalar yok arkadaşlar. Tam böyle hani demonun tam hali değil gibi, hani kaplama açısından, geçişler açısından. Dur şunu açayım. Okey. <laughs> Güzel. Güzelmiş abi. Peki. Şöyle bir gidelim bakalım. Buradaki ceset burada. Buradaki cesetler oynuyor muydu ya? Bakayım. Burada oynuyor lan bayağı. Okey, tamam. Şu kafalar mafalar. Bakalım burayı nasıl yapmışlar. Onunla herif böyle duruyor. <laughs> Bayağı komik bir şey. Diye. Ses aynı mı? Ses aynı gibi. Oğlum böyle saçlı bir adam hatırlamıyorum burada. Aa, sakallı dayı var burada. Oğlum böyle bir şey yok. Arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam böyle bir şey yok. Böyle kafa tekstürü falan. Aynen. Baksanıza. Bayağı sakallı delikanlılar falan var oğlum. Bu arada bu da bayağı bir yakında bu şey. Kitaplıklar falan arkadaşlar. Bakın normalde burada alan bayağı bir geniş olması lazım. Değişik yapmışlar ha ilk versiyonu. Baksanıza, evet bayağı alan bir kapatmışlar orayı. Bu ne lan? Duvar gibi bir şey mi var burada? Tamam, geçtik, açtık kapıyı. Chris Walker. Chris Walker. Aa, Chris Walker kapı açılma şeyi de yok. Ana. Peki geçelim bakalım.
Little pig.
Oha, sesler falan değişik. Siyah ekran girdi. Evet, bakın direkt böyle başlıyoruz. Evet arkadaşlar, işte beklenen o kısım. O kısma geldik abi. Kısmet warning. Aynen öyle. Basement'tan kaç muhabbeti muhtemelen. Bakın burada böyle bir alan yok arkadaşlar normalde. Benim hatırladığım kadarıyla normal versiyonunda bu şekilde uyanıyoruz. Bakın burada tekerlekli sandalye var. Bateri mi ne? Nerede bateri lan? Lan nerede bateri? Bunun üstüne falan çıkabiliyor muyum? Sesler çok değişik Miles'ın ya.
Bir ince bir ses geliyor yani tam böyle normal bir ses gibi gelmedi bana. Tamam. Gidelim abi. Bakalım buradan ne olacak? Burada ne yapacağız? Oo, o işte burası bakın. Bakın oyunun ana versiyonunda burası yok. Bu şekilde kutu mutu falan yok. Lan pilimiz bitiyor dur. Pilimizi reload edek. Tamam. Güzel. Ha peek gösteriyor böyle. Bak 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 görüyor musun? Burada gösteriyor. Tamam. Bir dakika bu arada bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar karakter yapışıyor duvara. Normalde de böyle bir şey var mı bilmiyorum ama şöyle durduğun zaman bak şurada duruyorsunuz ya. Q yapınca karakter yapışıyor. Bu var mı bilmiyorum. Bir denemek lazım. Bayağı böyle bir kendini oraya kilitliyor. Ben hiç peek atmadım hiç oyunda speedrun yaptığım için. Dur bakın burada neler var. Aha! Böyle bir kağıt var mıydı şeyde tahtada? Dur bakayım ne yazıyor lan? Bu ne lan? Peki. Oğlum çok garip la. Bayağı garip. Kapı açılmıyor. Bura açılmıyor abi, gidiyorum tamam. Burada saklanacak yerimiz bakayım animasyonuna. Okey animasyon aynı yani. Çık abi. Tamam. Değişiklik var mı diye bakıyorum da. Pilimiz var, alalım abi pilimizde. Güzel. Buradan gidiyoruz. Bak bak atmosfere bak bak bak. Tam demo atmosferi abi. İşte aynen öyle. Burası neresi? Aa! Aa burası. Aa şey yok. Bu nedir bu zımbırtı? Kaldırıyorsun indiriyorsun ya. Yani. Hani o yok mesela arkadaşlar şu an. Lever işte lever. Yani Türkçesini anlayın. Lever yok. Lever yok. Demek bundan sonrasında devam edemeyeceğiz oyuna. Bakalım. Saklanmamız var mı? Aynen bunun mekanikler de var. Güzel. Tamam. Şuradan gidelim. Ha. Chris mi geliyor? Vallahi geldi. Çabuk. Ay gel gel gel. Çabuk. Kapıyı kapat. Tamam. Chris geldi. Chris geldi. Gir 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 gir. Chris geldi. Chris'in ilk hali o değil mi? Şu kapıyı kapat. Aa yavaş kapatma şeyi burada da var. E niye ana oyunda yok abi bu? Whistleblower'da var. Evet o çok enteresan bakın. Burada ne yapacağım abi? Şu pil değiştirelim. Evet bak çok garibime gitti şu an. Oğlum bu mekan çok garip geldi. O kadar alışmışım ki bu oyunun ana oyununda olan mekanlara. Burası çok garip geldi yani. Aa fuse falan diyor lan. O Chris buradan gelmez zaten. Gelemez ya. O gelemez gelemez evet. Şöyle gideyim. Şimdi ben bundan nasıl kaçacağım abi? Ben bilmiyorum ki buranın görevini. Demoda ne yapıyorduk hatırlamıyorum.
Sadece o geldiği yerden koşacağım değil mi? Okey, tamam. Chris. Şu mekanlara da bakmak istiyorum ya. Değişiklik var mı diye. Tamam, güzel. Basılı tutup açsam bakayım nasıl oluyor. Ha, hızlı açıyor, güzel açıyor. Ay, jeneratöre bak. Ha, jeneratör düğmesi yok. <laughs> Jeneratör düğmesi yok. Sandalye var burada. Enteresan. Oğlum çok... Oh! Aa, iyi hali değil. Oo, doç attım. Demokrasi doç attım. Bak iyi hali yok burada. Niye? Ben farklı bir versiyonu mu oynadım acaba? Yo. Go. Buraya nereye geldim? Burası da değil. Kapat kapat. Hop. <laughs> Yavaşça kapat. Yavaşça kapat. Dur bakayım, saklanacağım bulabilecek mi? Ya hocam. Nasıl ya? Çabuk. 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 Kaç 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 kaç. Kapıyı da kırdı. Nereden gideceğim? Nereden gideceğim? Buradan mı? Buradan gidecektim. Evet, tamam tamam tamam. Oha, burası neresi? Lan! Lan delik yok. O burada bir yer var. Çok. O deliği kapatmışlar. Deliği kapatmışlar. Deliği kapatmışlar burada. Tamam. Dur. Sakin ol. Ne olur burayı biraz bakayım ya. Buraya biraz bakayım. Bak kutulara bakın. Böyle enteresan kutular var. Böyle bir şeyler yoktu normalde de. Sanki duvara vardı gibi pil var. Alayım. Şu an bir şeyimize yaramaz. Nereden gideceğim? Oradan yukarı mı çıkacağım acaba ya? Burası açılmıyor. Kilitli. Şey yok mesela. Jeneratör yok bak şurada. Ana jeneratör bakın. Buraya da ana oyunda eklemişler. Vay be. Vay anasını sayın. Çok değişik geldi. Lan burada bir bölüm var. Burada bir bölüm var. Mı? Oha. Oh fuck fuck. Koş. Oraya gitmem lazım. Bir dakika bir dakika bir dakika hocam. Chris gelme. Chris gelme. Chris'cim oraya bir gitmem lazım ya. Koş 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 koş. Burada ne var? Burada ne var? Burada ne var? Burası nerelere gidiyor? Ha, burası bu taraf. Ha, direkt dümdüz mü gidiyorsun buradan? Kısa yol varmış arkadaşlar. Tamam, pardon. Kısa yol varmış direkt. Allah Allah, algılayamadım ilk böyle. Tamam, gidiyorum abi şimdi oraya. Chris sol tarafa kaç. Dodge. Ulan burada da fake attım. Tövbe tövbe. O deliğe girelim. O deliğe girelim. Tam kısa yol yapmış arkadaşlar oraya. Okey. Koş. Tamam, girdim. Ne oldu lan Trevor'e? Ne oldu? Güzel. Çok değişik geldi ya. Çok çok değişik geldi. Tamam, pili değiştiriyorum. Pil değiştirme animasyonu çok yavaşmış. Exit diyor.
Arkadaşlar, exit diyor. Basıyorum. İşte Chris Walker'ın ilk hali. İşte Chris Walker'ın ilk hali. Niye oyun içinde bende gözükmedi? Niye oyun içinde bende gözükmedi abi? Demek ki yanlış bir şey yapmışım arkadaşlar. Bunu tam getirmeleri lazım ya. Bunu böyle tam hale getirip bu demoyu arkadaşlar parça parça muhtemelen. Ben de açmaya çalıştım çünkü bunu da. Hani onu birleştirip daha güzel olur. Evet daha güzel olur. Şimdi direkt böyle bitiyor mu? Evet, şimdi geldik en bomba kısma sevgili dostlar. Outlast'ın ana oyunda iptal olan yeni mekanlar, yeni mekanikler, yeni animasyonlar bu bölümde göreceksiniz. O zaman lafı fazla uzatmıyorum ve karşınızda işte burası abi. Evet. Hiç böyle bir yer bilmiyorsunuz. Ana oyun oynamış insanlar varsa görmediniz. Ben de şu an sizlerle birlikte biraz bakmıştım video dışında ama sonradan videoda bunu göstermem lazım dedim. Bakın abi, burada kim var? Burada Frank var abi. <laughs> Whistleblower'daki. Asmışlar niyeyse. Direkt böyle başlıyoruz. Kafamızda böyle bir 3 milyon kafamız var. <laughs> Yani değişik. Kafalar GG. Burada bir dayı var. Böyle gidiyorsun. Dayı ne yapıyorsun? Konuşuyor da ha. Şimdi abi burada ne yapacağız biliyor musunuz? Direkt koşacağız bakın. Duvardan duvara gideceğim. İzleyin şimdi bak. Animasyonu gördünüz mü? Çarpma ve bu şekilde durma animasyonları var. Şu şekilde. Bakın fizikler de oynuyor. Şöyle gidelim. Bak. Burası normalde oyunun kaçış sekansı arkadaşlar bir yerde. Görüyor musunuz? Bir kaçış sekansı var. Outlast 2'de de olan şeyler vardı biliyorsunuz böyle. Onu Outlast 1'de de düşünmüşler. Bu şekilde bir şeyleri kapatıyorsunuz falan. Bakın bu animasyonları hiç yok ana oyunda. Görüyorsunuz böyle fizikler falan da var. Bu şekilde bir kaçış sekansı tasarlamışlar ama biri kapı mı şey yapıyor lan? Anlamadım ama. Bak bak böyle kapatıyorsun. Bu şekilde kapatıyorsun. Kırıyor da ha. E ne yapacağız? Ne yapacağız? Nereden gideceğiz? Aa, delik var şurada. Dur bakayım, tekrar şey yapabiliyor muyum? Ha yok. Müzik gitti. Şu an basıyorum ama.
Yok, şu an olmuyor. Bir şey olmuyor. Peki buradan ben nasıl kaçacağım? Başım ağrıdı bu arada, kafam yandı. Şu duvardan yukarı çıkabilir miyim şöyle? Spiderman gibi yok. Şöyle zıplayabilir miyim? Yok, burada da zıplama olayı da yok. Oğlum adam bir şey kıracak orayı ya. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bir ghost olayı var bunda. Şöyle gelin. Aslında kimse kapıyı kırmıyor. Hocam niye, ne yapıyorsun? <laughs> Tamam, şimdi buradan gideceğim. Bir buradan gidelim şöyle bir arkadaşlar. Bakalım burada neler var. Bakın böyle. Burası da kilitli. İçinden geçelim. Ghost modumuzu açtık. Bakın. Adamlar bayağı tasarlamış lan. Bayağı bayağı. Oo, bu ne la? Ha dur, aşağı düşüyorum, dur dur. Bir dakika, böyle gidelim. Burası neresi? Ha, buradan delikten mi düşüyoruz buradan? Bakayım. Ha. Outlast'ın normalinde hiç böyle mekanlar yoktu. Baksanıza. Çok değişik yapmışlar. Oo bak, fizikler falan da oynuyor. Aha. Bayağı gerçekçi arkadaşlar. Duvara tosluyorsunuz yani. Oo, animasyona bak. Oha lan. Ne diyor? Buradan falan atlıyorsunuz. Oha, hani aksiyona bak. Oha, aksiyon çok iyi. Bayağı enteresan. Dur bakayım nereye gidiyoruz lan? Bayağı gidiyor derken kapıyı kırdık koşarak. Bir yerlerden sürünüyoruz. Outlast 2 oldu oyun. Adamlar demek ki burada düşünmüşler ama ikinci oyunda yapmışlar abi ya. Çok enteresan. Bak açık bir alan daha geldim. Böyle bir yer daha var. Bunun üzerine... Oo.
Hungry fuck.
Biri holy fuck dedi. <laughs> Ne oluyor? Come to me diyor lan. Aha. Bu ne? Ha, tuşa basıyorsun kaçıyor. Oğlum neler oluyor? Biri benim peşimden koşuyor ama ben haberim yok. <laughs> Ha, planlama o şekildeymiş, anladım, tamam. Güzel. Kan var. Oo, oo. Oo. Aha şey lan. <laughs> Oğlum ikizler. Dur bakayım. Açabiliyor muyum burayı? Ha, buradan girebiliyorum. Deliler. Ha, burada bir çıkış varmış. Bu çıkıştan demek ki gidiyormuşuz biz. Frank de burada, dayı da burada. O tokat. <laughs> Lan tokatladı. Sen de tokatlayabiliyor musun? Ne yapıyorsun kral? Nereye tutuyorsun? Oğlum bu ne? Bu da tokatladı. Vay anasını sayın seyirciler. Oğlum çok acayip. Sen ne yapabiliyorsun Frank? Frank.
İttirdi falan filan, farklı fonksiyonlar var, aşağı düşüyorum. Dur dur dur. <laughs> Allah'tan ghosting özelliği var. Tamam, çıkıyorum o zaman. Bakayım. Çıkışın arkasında ne var? Ha, bir şey yok. Evet abi arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde daha da fazla kafam ağrıdı bu arada. Artık git gel git gel yapıyor ekran. Böyleydi abi. Değil mi? Çok şaşırdım. Ben yani oyunda olmayan böyle mekanikler var, mekanlar var. Yapmışlar ama final sürümünde koymamışlar. Enteresan. Böyle de bir şey görmüş olduk. Eğer yeni bir içerik gelirse arkadaşlar bunlarla ilgili yine videolarla karşınızda olacağım. O yüzden daha fazlasını istiyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abone olmadıysanız, hala izliyorsanız abone olmanızı tavsiye ederim. Çünkü önümüzdeki günlerde daha acayip şeyler geliyor. Haberiniz olsun. Bildirimlerinizi de açın arkadaşlar. Zile basın yani ki ding diye videolardan haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.